Merhaba İsmail Ustam. İsmail Ustamız da yine bu bölgede arıcı ustalarımızdan, abilerimizden bir tanesi. İsmail Ustamızın en büyük özelliği varroa mücadelesinde kendi oluşturduğu formüller ile tamamen esansiyel yağlar üzerinden çok ilginçtir. Çok temiz arılara sahip hamdolsun. Mücadelesini bu şekilde sürdürüyor. İsmail Ustam, sizden dinleyelim.
Merhaba arkadaşlar. Ben de Rıdvan Usta'nın öğrencisi sayılırım. 4 senedir arıcılık yapıyorum. Balı kendi kullandığım için kimyasal hiçbir şey kullanmıyorum. 7 çeşit aromatik yağlardan kullandığım bir formülüm var. 1 kilo yağla karıştırıp bunu, bir de özel kartonlar var. Şimdi o özel kartonlar da artık bulunmuyor ama gerekiyorsa şu kulak burun boğazda baktıkları tahtalar var uzun. Boğazdan bakılıyor yani ağza. Onlar da kullanabiliyor. Onlardan kullanıp her ay 20 günde bir arıların üzerine o kartonları değiştiriyorum. Mesela çıta 5 çıtaya bir karton, 5 çıtadan sonra ikinci kartonu koyuyorum. Ve bir karton kullanıyorum.
Her 5 çıta için bir karton ölçümüz.
İşte o ikinci kart, iki katsa gene aynı.
Yani iki kat olduğu zaman misal
20 ise 4 tane karton kullanıyorum.
tamam İsmail.
Bunları devamlı hazırlayıp arıların üzerine koyup kullanıp şu anda da çok iyi.
İşte bu aromatik yağları 7 çeşit olarak kullanıyorum dediniz.
Evet, 7 çeşit. Değişik değişikleri var.
Bunlar hangi yağlardır?
Yağ söylemiştik. Nane, kekik, okaliptus, karanfil, biberiye, lavanta yağları, 50'şer cc, 1 litre de yağ karıştırıyoruz. O bütün 7 çeşit yağı 1 litre yağın içinde karıştırıyorum hepsini.
Zeytinyağına mı, ayçiçek yağına mı?
Fark etmiyor. İkisini de kullanabilirsiniz.
Fark etmez.
Birer kiloluk.
Tamam.
Zeytinyağı olursa tabii zeytin de her şeyin maddiyatı <laughs> bağlı olduğu için. Ama normal yağda da o karton neyse emziriyorsunuz.
Evet. Tamam.
O aromatik yağlarla karıştığı için emiyor içine.
Sadece kartonu daldır çıkart yapıyoruz.
Tabii içi yok, tutuyorsunuz bir 10 dakika kadar o kartonlar orada güzelce emecek.
Tamam.
Emdiği zaman sonra onları çıkarın. Bir şeyde süzülsün. Süzüldüğü zaman gene bir yağı çıkıyor. O yağlar gene kullanabilirsiniz. Atmayın o yağı. Dursun gene bir pet şişeniz içinde.
Hani 6 ay sonra işte aroması azalıyor gibi bir durum yok.
Yok yok, o mesela o kartonları toplayın. Güzelce bir naylona sarın. Birkaç poşete koyun. Kullanacağınız zaman birer birer çıkarıp arıların üzerine koyup öyle. Ben genellikle bunu kullanıyorum uzun zamandır.
Bunun haricinde bir mücadeleyle bir yönteminiz var mı İsmail Ustam?
Ya bildiğim gibi gene Rıdvan Usta'nın da çektiği gibi biraz önce bir video, portakal, nane, portakal kabı körükte kullanmak. Onlar. Başka da çok şey kullanmıyor.
Genellikle doğal şeyler kullanıyorum.
Tamam. Teşekkür ediyoruz ustam.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere inşallah.
Sağ olun.
Sağ olun.